Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mamilit Games. Sizlerle bugün Minecraft'ta başlıyoruz artık. Bugün yanımda İsmail var ve İsmail ve Emre var.
Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle yeni bir hatta yeni demeyeyim ilk Minecraft videomuzla birlikteyiz arkadaşlar. Yanımızda İsmail arkadaşımız var.
Hoş geldin İsmail.
Ben oynayamıyorum arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Neden? Telefonu bozuldu.
Moldovalı arkadaşımız.
Ay canım.
Evet.
Bekle, oynama, dur oynama.
Moldovyalı yesinler seni.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz flash'ız.
Evet arkadaşlar.
Gel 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 gel.
Ama şey ya İsmail'in,
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar köy serverında oynuyoruz arkadaşlar. Modlu Survivor'da git çekebiliriz.
aynen arkadaşlar.
Aynen.
Bak şimdi gel gel yanıma.
Şu eve bir kapı yapalım abi.
Gel. Bak şimdi bak gel. Buraları kır. Tamam, ben burayı kırıyorum.
Fırını mı kırayım ben?
Yok, fırını kırma.
Ne fırını oğlum?
Sen ağaç kesmeye git, ağaç kesme.
Tamam. Evet arkadaşlar, şu anda ağaç kesmeye gidiyoruz.
Ne gidiyoruz oğlum, sen gidiyorsun.
Gidiyorsun.
Gidiyoruz. <laughs> Gidiyorum.
<laughs> Ağaç kesmeye gitsen.
Oğlum ağaçlar da çok uzakta ya.
Ha git kes.
Oğlum ağaçlar da çok yakında.
Kaç? En azından 50 50 60 tane falan kes.
Ne?
Lan adamın gözünün önünde zaten bir tane ağaç var.
64 tane ağaç kes. Tam 64 falan, 64 tane falan kes.
Aynen.
Ne 64 oğlum?
Oğlum işimize yarayacak.
Bunları kömür yaparız oğlum.
Kömür değil lan.
Oğlum odun kömürü.
Şey, evi ne bileyim, evi genişletiriz
Odun kömürü.
Ben burada
Oğlum
falan.
sıkıştım.
aranızda Minecraft'ta en profesyonel benim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an yanımızda daha amatör bile olmamış Emre var.
Ha.
Arkadaşlar.
Kavga yok.
Tamam arkadaşlar, kavga yok.
Unutma.
Ama arkadaşlar, bunun Minecraft oynayışını sakın görmeyiniz.
Ha.
Güzel oynuyor ama.
Ha. Oğlum ben senden iyi Minecraft oynuyorum lan.
Benden.
Evet.
Benden.
Muhammed kim daha iyi Minecraft oynuyor lan? Ben mi?
Sen beni bilgisayarda oynarken göreceğim.
İsmail mi? Ha?
Ben de bilgisayarda oynuyordum.
Bu telefonda küçük biraz.
Ha?
Ben de bilgisayarda oynuyordum oğlum hep.
Aa bak şey var.
Sen beni
Tavuk toplayayım.
Zırh yapayım mı?
bilgisayar.
Uf.
Yapmam, merak etme lan.
Ha.
Dur ben bir tane şey yapıyorum. Kazma yapıyorum.
Ben tavuk öldüreyim.
Kanka bir tane kılıç bir tane kazma yapıyorum.
4 tane ağaç kutuyu aldım ben de.
Dur iron kazma yapayım mı?
Yap.
Yapmama gerek var mı yoksa yapmayayım mı?
Yap oğlum yap ya.
Ya yap ya.
Iron kazma diyorum. Iron kılıç.
Ben de bir tane tavuk aldım.
Kılıç yapayım mı? Iron kılıç.
Yap.
Yapıyorum bak.
Ben de bir tane tavuk aldım.
Aa yaptı.
Bir tane de bundan yapıyorum.
Yaptı.
Bir tane daha tavuk alayım.
Bir tane de balta yapayım mı lan? En azından ağaç keseriz.
Yap lan. Ha.
Yaptım gitti. Iron kalmadı.
Ağaç var mı da keseceğiz.
Dur şu chest'i şuraya koyayım da. Oğlum 60 tane falan kes de gel.
Bir tane daha. Bir tane daha tavuk al. Bir tane daha tavuk alayım, yeriz.
Kanka.
Kanka. Öldü mü lan, ne oldu?
Bu iki.
Ha öldü öldü oğlum öldü. Eşyalar falan full gitti.
Oğlum.
Ananın şarj çıktı lan.
Ben biraz
Lan tabii çabuk tak.
Tavuk çabuk lan.
Şarjım çıktı.
Oğlum anan.
Evet arkadaşlar, böyle ufak aksilikler yaşıyoruz.
Ananı <laughs> Her gün böyleyiz.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, like atmayı da unutmayın.
Evet.
Olur mu derken ben de
Ve beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Birisinden uydurdum bu.
beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 1500 like istiyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Aynen. Evet arkadaşlar. Şu anda yeni bir Minecraft videosunun ilk bölümündeyiz. Böyle
1500 like.
Götümün üzerine otur Allah'ım. Elimin üzerine oturuyordu ya.
1500 like istiyoruz arkadaşlar.
1500 like istiyoruz. İstemezseniz de veriyoruz.
Arkadaşlar bu biraz özürlüdür, kusuruna bakmayın.
Oğlum vallahi döverim seni.
Ya oğlum sen de biraz sus ya.
Ya susun ya. Az önce biz ne dedik?
Baksana oğlum, eylem yapıyormuş gibi, tövbe.
Ne yok dedik biz az önce?
Ne yok?
Kavga yok dedik. <laughs> Tamam. Alo.
Döverim lan seni.
Özür dile lan.
Neler?
Tarla alayım mı lan?
Şerefsiz bana neler çekiyor.
Ot falan da topla lan.
Topluyorum.
Tarla falan yaparız.
Saman topladım lan.
Tarla var zaten. Saman topla. Aferin. Tarlalardan biç bir yer.
Alkış kızıma.
Bak bu kadar, biraz daha toplayacağım.
Topla topla, hepsini topla. Arkadaşlar başka odalarda oynamıyoruz şu an. Yani aynı odadayız.
Aynen, aynı odadayız arkadaşlar.
Oğlum geçenki video.
Evet arkadaşlar, yanlarında ben de varım.
Arkadaşlar en köy modda en sevmediğim nasıl ne biliyor musunuz?
Ananın gözü, ananın gözü. Oğlum koyun kesseydik daha iyiydi lan.
Evet.
Oo dur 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 dur. Sen keşke, biliyorum biliyorum tamam.
Hayır oğlum.
Sen onları almaya çalış.
Aynen aynen. Muhammed sana öğrettiğim gibi hadi.
Aynen.
Başla oğlum. 3, 2, 1 kes. 6 tane bulman lazım ondan.
Havuç tarlası buldum.
Hadi oğlum.
Ben bunları keseyim.
Yürü lan.
Ben 3 tane bulabilirim.
Koştur. Sen yürü oğlum, sen yürü. Sen İsko'ya falan takılma.
Sen yürü abi.
İsmail.
Havuç.
Arkadaşlar İsmail çıkıp girecek. Ya çünkü başka ananı kastı lan biraz.
Aynen ha. Abi bu mobizen kasıyor ya.
Birazcık kasıyor ama.
Ha, aynen.
26 tane havuç topladım.
Lan götoş.
Evet arkadaşlar, ben kendi kanalımı
Az mı lan?
Yo sana demedim.
Evet arkadaşlar, ben kendi kanalımı yapınca, yani hesap açınca
Evet arkadaşlar.
Onların arkadaşlar Emre'nin kanalının adını da söyleyeyim.
ilk videolarım gelmeye devam edecek arkadaşlar.
Emre'cim söyle.
Game of Loft.
Ne?
Game of Loft.
Onun mu öyle?
Ha?
Değil miydi Emre Gaming?
Hayır oğlum, Game of Loft.
Öyleydi lan benim bildiğim.
Ha şey ya. Hani böyle Game of Loft'tan oyunlar falan var ya. Ben sürekli onları çektiğim için kanalımın
Evet arkadaşlar,
Kanka sen hep çık bence.
adı da Game of Loft.
ben de bir hesap açmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Çık çık bence sen. Ağaç ver bana, ağaç.
Ağaç ver bana, çıkmadan ağaç ver.
Evet arkadaşlar.
Önümü göremiyorum, ağaç ver, ağaç ağaç.
Açma.
Oğlum adam önünü göremiyor lan.
Oğlum arkamda zombi var lan, arkamda zombi var, ben o ananı.
Öldü.
Benim ağzıma sıçıyor salak.
Al öldü. Ya biz...
Getir ağaç.
Oğlum İsko zombiye dönüşmüş lan.
Açma.
Lan atsana ağaç, at çabuk. Lan ağzıma sıçıyor, ağzına sıçtım.
Attım.
Amına koyayım.
Üstüme ne atıyor? Ağzına
Oğlum
Yanlışlıkla.
sıçtım çocuğu. Öldüm lan.
Muhammed'in iki canı var. Öldü lan.
Uç. Öldüm lan. Alma eşyalarımı, alırsan ağzına sıçarım senin. Alırsan ağzına sıçarım senin.
Oğlum döveceğim lan seni İsko. Oğlum Enes'in futbol oyunu.
Alma dedik lan. Senin ağzına sıçarım.
Oğlum Enes'in futbol oynayışı gibisin lan. İkide bir dikiyor.
Ölüyorum lan.
Öl lan.
Ölüyorum lan.
Öl lan.
Ver lan eşyalarımı.
Aa yarım can. Aa yarım.
Yarım can. Kraven'la. Oy. Yepa.
Oy.
Endermenler.
Aa İsko.
<laughs> Skeletonlar. Yandım lan.
Ne skeleton oğlum.
Lan amına kodum, ben de öldüm.
Öldüm.
Aynı anda öldünüz amına.
Ben uzaydayım lan.
Ne uzayım al.
Uzaydayım.
Ne uzayı salak.
<laughs> Oğlum ben uçamıyordum ki.
Yere düşüyorsun. Öldün.
Oha lan ölmedim.
Hayattasın. Oha.
Eşyaları topla. Kılıçlar da gitti.
Ay senin beyinsiz gerizekalı.
Ne yapayım oğlum, öldük ya.
Gerizekalı.
Sanki sen ölmezdin. Emre bir sus ya.
Ya.
Senin yüzünden öldük zaten.
Ya ağzına sıçtım, geliyor beni bıçaklıyor amına koyayım ya.
Hadi lan oradan.
Bekle lan geliyorum. Neredesin?
Bu ne?
Ağzına sıçayım senin amına koyayım sizin de.
53 tane havuç topladım.
Götünüzü sıçayım, tövbe estağfurullah ya. Oğlum gel yardım et, ağzıma sıçtılar mı?
Anam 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 öldüm.
Ediyorum. Şu
Amına koyayım senin.
Oğlum bu kaçıncı ölmen lan?
skeletonu öldüreyim.
Oğlum biz bunlarla böyle savaşacak mıyız lan?
O be öldürdüm lan.
Ağzına sıçayım senin.
Öldüm mü öldürdün mü?
İki kemik yarı blok aldım.
Ben senin ağzına sıçayım. Eşyalar gitti.
Ha.
Lan amına koydum kılıç.
Ölüyorum lan.
Oğlum adam bir canlı.
Kılıcı versene. Eve gir, şeye gir, o şatoya gir, şatoya gir, şatoya gir, şatoya gir.
Oğlum ben şey yaptım. Tahta şey yaptım.
Ne şatosu oğlum, cami lan oraya.
Gel lan caminin amına koyayım ben. Tövbe estağfurullah beni.
<laughs>
Ya gelsene. <laughs>
Camiye küfür ediyor amına koyayım.
Beni bağırttırma, gel şuraya, ağzıma sıçtılar, ağzına sıçayım senin.
Öldüm lan.
Anan ne ölüyorum lan?
Amına koyayım.
Ananın kaşları kara, dedenin işi gücü para,
Ya küfür yok.
Ağzına sıçayım.
teyzen çok zampara, la la la.
Amına koyayım. Amına koyayım.
Küfür yok.
Ulan bana küfür yok ya. Bu ne lan?
Oğlum sus. Sus, bağırma, gel. Gel ağzına sıçayım senin ya.
Şarj koptu. Mami şarj koptu.
Gel, gel eve git, gel eve git. Gir, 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 gir.
Ay anam.
Şarjı mı çıkmıştı?
Ha aynen.
Gel, gel eve gir.
Oh my god.
Amına koyayım. Zor kapattım. <laughs> Lan.
Zombi astı lan.
Gel. Gel lan kapa.
Kim vuruyor lan?
Gel at bana, at.
Bu nereden girdi lan?
Her şeyini at bana. Her şeyini at. Her şeyini at bana.
<laughs> Nasıl atacağım lan?
Basılı tut üstüne, basılı tut.
Basılı tut işte.
Lan üstünde bir bok yokmuş amına koyayım. Bırak gitsin ya.
Al.
Adamın elinde bir father var.
Amına koyayım seni, ver bunu.
O
Father baba demek lan.
aynen lan, şimdi öğrendim.
Oğlum İngilizce'de var ya.
Oğlum lise öğrencisiyim. Father öğren.
Aynen ha.
Bu arada Emre adı neydi lan?
İsko.
Ha, ne İskosu lan?
Oğlum daha lise.
İsmail bu arada şeye gidiyor. Ortaokul 3'e gidiyor.
Ben de lise 1'e gidiyorum.
Emre.
Tam orta 3 işte.
Evet işte orada üçtüm.
Senin amına koyayım, öldüm lan.
Ama benim büyümem durdu. Benim büyümem durduğu için ben bu kadar küçüğüm.
Arkadaşlar dilerseniz bu videoyu da burada bitirelim. Yine buradan devam edeceğiz.
Evet
Bizi izlediğiniz için
İzlediğiniz teşekkürler.
arkadaşlar.
İyi günler.
iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.